Merhaba sevgili seyircilerim. Oktay Usta'nın mutfağına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mutfağımızda bir değişiklik var. Fark etmişsinizdir. E, kendi imkanlarımızla inşallah yeni bir mutfak yapma gayretinde bulunduk. Umarım beğenirsiniz sevgili seyircilerim. Şöyle baktığımız vakit e, bu defa mikrodalga ve fırın ikisini e, birleştirdik üst üste. Güzel oldu. Hem de güzel böyle kombinasyon oldu. Sonra bu tarafı güzel oldu. Çocuklar bayağı bir çalıştılar maşallah. Gayretli çalışmalar neticesinde böylesine güzel bir e, mütevazi mutfak hazırladık sizler için. İnşallah güzel güzel lezzetler hazırlarız yeni mutfağımızda. Bugünkü tarifimiz e, sizler için peynirli, rulo şeklinde sarılmış bir poğaçalar olacak. Yumuşacık, puf puf olan güzel bir poğaça tarifi Oktay Usta'dan geliyor. Yeni mutfağından efendim e, tarifler devam edecek sevgili seyircilerim. Efendim bugünkü tarifimizde sevgili seyircilerim e, burada dört buçuk su bardağı unumuz var. E, bir e, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, bir çay bardağı süt, e, iki çorba kaşığı yoğurt, yüz gram e, tereyağına ihtiyacımız var ama şuradaki sıvılar süt, su, yağ, yoğurt hepsi ılık ortamda bekletilmiş çünkü mayanın performansını çok etkiliyor. Bir tane yumurta, bir paket instant maya, bir çorba kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı da tuza ihtiyacımız var. İç harcında ise efendim e, tulum peyniri, üzerinde susam ve yumurtanın sarısı olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyor e, ve hemen önce un ile tuzu buluşturuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu veriyorum. Verdikten sonra hemen şöyle karıştırıyor ve ortasını açıyorum. Sevgiyle ortası açıldıktan sonra ortaya neler geliyor? Sıvı yağ, süt e, ve efendim su birleşiyor instant maya ile. Önce bir maya hareketliliği, ondan sonra devam ediyor. Su, süt, şeker, maya. Hepsi de e, onun üzerine döküldü. Yalnız buradaki püf noktası kıymetli seyircilerim şurada mayanın bir eritilmesi gerekiyor. Yumurtayı koymadan, sıvı yağı koymadan önce şuradaki sıvıları eriteceğim. Şöyle hafiften de bir un almış oluyoruz. Bir beş dakika bekleyelim. beş dakikada burada maya bir hareketliliğe geçsin. Daha iyi performans elde ediyoruz ama her şeyin en önemlisi ılık olması gerekiyor.
beş dakikalık süre geçti. Güzelce şeker eridi. İçindeki instant maya da eridi. Böylelikle harekete geçmiş oluyor. Yarım çay bardağı buraya sıvı yağ veriyorum. Sıvı yağı ilave ettim. iki çorba kaşığı ev yapımı yoğurt geliyor içerisine. Evet, iki kaşık yoğurdumuzu da aldık. Şimdi bir tane yumurtanın da akını koyacağım. Sarısını da üzerine sürmek için ayırıyoruz. Yumuşacık puf puf bir e, poğaça tarifi dedik sizler için sevgili seyircilerim. Yumurtanın akı e, hamurun içinde, sarısı da üzerinde olacak. Bol susamlı, isterseniz biraz da çörek otu koyabilirsiniz. Ama buradaki tulum peynirimizin içinde çörek otu olduğu için çörek otu üzerine koymayacağım sevgili seyircilerim. Evet, şimdi sıvılara başladık. Ee, sıradaki tereyağımız var. Yalnız tereyağı ne zaman gelecek? Hamurun kıvamı ortaya çıktıktan sonra tereyağını e, karıştırma kabımızın içine alıyoruz. Yani buradaki hamurun üzerine alıyoruz. Evet, burada toplamda on dört çorba kaşığı, çorba kaşığı ile e, sevgili seyircilerim un var. dört buçuk su bardağı yapıyor. Şimdi performansını birlikte göreceğiz. Kıvam ortaya çıkmak üzere bakın. Şu an için oldukça akıcı duruyor. Un ilavesinde bulunacağım ama birlikte bulunacağız efendim. Şimdi kaşık ölçümüzle yaptığımız zaman dolu dolu bakın böyle tepeleme dolu un koyuyoruz içerisine. on dört on altı kaşık oldu. Ee, sevgili seyircilerim şu anda beş su bardağından birazcık fazla un olmuş oldu. Hemen tezgahımı toparlıyorum. Tereyağını veriyorum. Kıvamını birlikte ortaya çıkartıyoruz. Hamurumuzun kıvamı şu anda bayağı bir yumuşak görünüyor sevgili seyircilerim. Hemen şimdi buradan kaşığı ayırıyorum. Kaşığı ayırdıktan sonra buraya un ilavemi tamamlıyorum. Ondan sonra tereyağını vereceğim. Ee, on altı idi. Ee, on yedi, on sekiz kaşık oldu şu anda sevgili seyircilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun diyoruz. Bakın yumuşacık bir hamur, puf puf tereyağı gelecek. Şimdi içerisine yoğurdu, e, sütü olan bol kalsiyumlu güzel bir hamur. yüz gram oda sıcaklığında tereyağını buraya ekliyorum. Güzelce hamurumuzu yoğuracağız. Yoğurduktan sonra üzerini kapatıp elli derecelik ısıtılmış fırında bir yirmi dakika kadar hızlı mayalandırma yapacağım. Çünkü kış ayında özellikle hamur işlerinin mayalanması bayağı güç oluyor sevgili seyircilerim. Ondan dolayı mutfakta çareler bitmez diyoruz. Hızlı mayalandırma yapıyorum sizler için.
Sevgili seyircilerim, çok güzel bir hamur oldu. Yumuşacık, bakın yumuşak dokusu çok önemlidir hamur işlerinde. Böyle yumuşak olursa poğaçalarınız puf puf olur, yumuşacık olur. Ee, kulak memesi yumuşaklığından bir tık daha yumuşak. Şimdi hemen karıştırma kabının içine alıyorum. Biraz un serpiyorum. Toplamda altı su bardağı un koymuş olduk. Tepeleme dolu sevgili seyircilerim. Üzerine hemen e, bir örtü kapatıyorum. Fırınım şu anda elli derece ısıtılmış vaziyette bekliyor. E, fırına atacağım. elli derecede yirmi dakikada hızlıca mayalanır. Kış gününde kurtarıcı olur. Yazın olsa sıcakta çabucak mayalanıyor ama kışın mayalanması hamur işlerinin oldukça güç oluyor. Mutfakta çareler bitmez diyoruz. Evet, mayalanmamız tamamlandı. Kıymetli seyircilerim, şimdi hemen elli derecelik fırından alıyorum poğaçamızı. Fırınımızın ısısını birazdan yükselteceğim. Ve boşa enerji tüketmeme adına önceden çalıştırmıyoruz ki zaman kaybı olmasın e, kıymetli seyircilerim. Şimdi dinlenmiş olan, mayalanmış olan hamurumuzu üzerine açıyoruz. Bezelere bölme vaktimiz gelmiş bulunuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel bir hamur olmuş bakın. Yumuşacık, puf puf bir hamur. Yiyenlere şifa olsun diyoruz. Evet, hemen bezelere bölmeye başlıyorum. Kıymetli seyircilerim, bakalım kaç beze çıkacak. Şöyle yumurta büyüklüğünde bezelere, hatta mandalina diyelim. Mandalina büyüklüğünde bezelere bölüyorum. Hamurumuz çok güzel, yumuşacık bir hamur olmuş. Bezelere bölüyor, yuvarlıyorum. Ondan sonra da peynirli harcını dolduruyorum içerisine. Puf puf poğaçamızı on altı bezeye böldüm. Bayağı da bereketli oldu. E, Oktay Usta o kadar un koydunuz. E, bu olması da gayet normal diyeceksiniz. Haklısınız sevgili seyircilerim ama e, hamur işleri böyle güzel sevgiyle hazırlanıyor mutfağımızda sizler için. Şöyle güzel parmak uçları ile önce hamuru bir büyütüyorum. Bakın yumuşacık bir hamur, görüyor musunuz? Puf puf olan bir hamur. Önce böyle büyütüyoruz. Tatlı tabağı büyüklüğüne getiriyorum. Tatlı tabağı büyüklüğüne gelince hemen buraya bir kaşık beyaz peynir olur, yöresel peynirler olur, tulum peyniri olur. Allah ne verdiyse eldeki ve evdeki imkanlarınız neyse ondan yararlanabilirsiniz. Önce getiriyorum şu şekilde. Sonra yanlardan geliyor.
Geldi ve rulo şeklinde şimdi sarıyorum. Sevgiyle sarılıyor. Gördüğünüz gibi şu anda çok güzel bir görüntüsü var. Hepsini bu şekilde sarıyorum. Ee, yağlı kağıt sermiş fırın tepsisine alıyor ve bir kez daha mayalandırıyoruz. Bu mayalandırma çok önemlidir sevgili seyircilerim. Poğaçamızdan on altı adet çıktı. İçini peynirle doldurdum. Ee, kapattık, rulo şeklinde sardık. İki sefer mayalandırıyoruz. Bir sefer hamur yoğrulduğu zaman, bir de tepsi mayası. Hamur işlerinde en önemli şeydir sevgili seyircilerim. Tepsi mayasını iyi yapamazsak hamur işlerimizin neticesi iyi olmaz. Bu yumuşacık, puf puf kabaran yüzde yüz garanti bir tariftir sizler için. Ee, şimdi fırınım yine elli derecede bekliyor. Bir on beş dakika daha mayalandıracağım. Bir yumurtasını veriyorum. Sonra da susam. Ondan sonra da yüz seksen derece fırında pişiriyoruz sevgiyle. Poğaçamız fırında mayalandı. Ne kadar sürdü? Yarım saatte mayalandı. Kıymetli seyircilerim, alıyorum. Fırınımız elli derecede. Hızlı mayalandırma yapıyoruz bu yöntem ile. Evet, şimdi hemen fırınımızı yüz seksen dereceye çıkartıyorum. Alt üst pişirme bölümünde. Bakın şu anda streç filmle kaplı. Çünkü üzeri açık koyarsak da kuruma yapar. Ondan dolayı söylüyorum. Hemen şimdi açalım. Poğaçamızı açıp göreceğiz. Gelir misin canım? Sevgiyle geliyor. Streç film. Veya naylon da kapatabilirsiniz. Yalnız ısıya biraz dayanıklı ürün olması önemli sevgili seyircilerim. elli derecelik ısı, ısı da bekleyeceği için. Canım benim, ne yapıyorsun? Yapıştın mı tepsiye? Tamam, şurayı da aldıktan sonra. Şimdi e, burada bir yumurtanın sarısına iki kaşık süt döktüm. İki kaşık da sıvı yağ döküyorum. Süt ve sıvı yağ karışımında e, yumurtanın sarısını güzelce karıştıracağız. Sonrasında fırça yardımı ile hamurların üstüne sürüyorum. Hemen şöyle çatalla karıştıralım. Burası tamamdır. Evet, fırçayı alıyorum. Mayalanmış olan şimdi e, kıymetli seyircilerim, hamurun üzerine, poğaçamızın üzerine sevgiyle, fırçayla her yerini güzelce süt yumurta karışımıyla e, sonra üzerine bir de susam veriyorum. Susamını da döktüm. İsteyenler çörek otu koyabilirler ama içinde çörek otu olduğu için koymadım. Bakın görüyorsunuz, çok güzel oldu. Görüyor musunuz? Hepsine bu işlemi yapıyorum. Fırınımız yüz seksen dereceye ulaşınca göndeririz fırına. Demleyelim çayları. Buyurun sofraya diyelim hep birlikte sevdiklerimize.
Poğaçamız hazır. Mayalanması tamamlandı. Fırınımız yüz seksen dereceye geldi. Sevgiyle gidiyor. İyi yolculuklar canım. Mis gibi güzel kokular gelecek inşallah mutfağımızdan. Sizin mutfağınızda da bu güzel lezzetler olması temennisiyle hazırlıyorum sevgili seyircilerim. Yeni fırınımda ilk tarifimi pişiriyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun diyoruz. Beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Yeni mutfağımda ilk tarif fırından çıkıyor. Subhanallah, Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Güzel nimetler veriyor. Şu güzelliğe bakın kıymetli seyircilerim. İnşallah bu güzellikler sizin sofranızda da olacak. Ondan dolayı çok mutluyum. Rabbimize hamdü senalar olsun. Evet, on altı adet çıktı. Efendim yumuşacık, pamuk gibi adeta efendim poğaçalarımız. Şimdi pişme e, kontrollerimizi yapalım. Canım benim, ayrılır mısın? Görüyor musunuz? Güzelliğe bakın. Oo, çok güzel olmuş. E, fırınımız gerçekten güzel pişirdi. E, çok mutluyum, çok sevinçliyim. Şimdi ilk sıcaklığı çıkıyor. Çıktıktan sonra doku testini ve demlenmiş çayımızı birleştiriyoruz. Sevgili seyircilerim, şu anda tamamen istediğimiz sıcaklığa geldi. Hamur işleri soğumadan yenilebilir sıcaklıkta olursa çok güzel olur yemesi. Hemen şöyle tabağıma alıyorum. Servis tabağıma üç tane alayım. Evet, iki, iki tane de üstüne koyayım istersen, şöyle güzel olsun. Görsellik de önemli. Sevgili seyircilerim, özür dilerim. Heyecan yaptı. Oktay Usta ilk gün mutfağında bayağı bir heyecanlıydı. Gerçekten heyecanlıyım sevgili seyircilerim. Biraz dilim damağım kurudu. <laughs> Böyle titreme falan var. Ee, ama güzel heyecanlar bunlar. Sizlere güzellikleri sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Çayımı da demledim. Ee, yumuşacık puf puf olan poğaçam da hazır. Ee, sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, beni takip ettiğiniz için videolarımı lütfen sonuna kadar izleyin. Hiçbir detay kaçırmadan e, birlikte tarifleri yapalım. Açıklamalar bölümünde malzeme listesi oluyor. Sizler tüm hazırlıkları yaptıktan sonra birlikte mutfağa giriyoruz, tarifleri yapıyoruz. Neticesi başarılı oluyor Allah'ın izniyle. Kanalıma abone olup bana destek oluyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.